Şu anda hayalleriniz için eğer uğraşıyorsanız, çalışıp çabalıyorsanız bunu yapmaya devam edin mesajı geliyor. Fakat bunu yaparken de eğlenmeyi ve rahatlamayı da bilin mesajı geliyor. Yani sadece çalışıp çalışıp kendinizi yorup kendinizi bir tükenme sürecine itmemeniz gerekiyor. Eğlenmeyi, rahatlamayı, kendinizi şımartmayı bilmeniz gerekiyor. Belki seyahate çıkmanız gerekiyor bakın. Artık bir mola vermeniz gerekiyor olabilir. Bunu uzun uzadıya bir sürece yaymanıza gerek yok. Ama yani bakın kendi kendinizi boğuyormuşsunuz gibi bir mesaj geliyor burada. Evet, belki oraya varmanız için devamlı yüzmeniz gerekiyor olabilir. Fakat eğer durup dinlenmezseniz boğulursunuz yolda. Ve burada diyor ki yani birazcık da kendinizi dinlendirip iyileştirmeye ihtiyacınız var. Yoksa kendinizi gerçekten çıkmaz sokağa sokacaksınız ve mutluluğunuz sizin elinizde gibi bir mesaj geliyor burada gerçekten de. Yani şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ben eğer bu hayalimin peşinden koşarsam ve ancak bu hayale erişirsem o zaman tamamıyla mutlu olabilirim gibi düşünüyorsanız bu birazcık yanlış bir düşünce. Çünkü mutluluğu biz gerçekten hep bir şeylere ulaştığımız andaki an olarak düşünürüz ama öyle bir şey değil. Mutluluk gerçekten de şu andadır aslında. Mutluluk yakalanan veya kovalanan bir şey değildir. Anın içindedir aslında. Bu yüzden bir de insanoğlu çok doyumsuzdur. Yani bir şeye ulaşır, o an için mutlu olur ama sonra ondan da sıkılır. Bu sefer kendine başka bir hedef koyar ve onun peşinden koşmaya başlar. Yani hiçbir zaman o doyumsuzluğu bitmez. Bu yüzden de hiçbir zaman gerçekten mutlu olamaz. Hep şunu alırsam mutlu olurum, bunu kazanırsam mutlu olurum, şu evi alırsam mutlu olurum, bu arabayı alırsam mutlu olurum ya da herhangi bir başka bir şey fark etmez. Hep böyle bir şeyin arkasında koşturarak geçiyor ömrümüz ve hiçbir zaman gerçekten mutlu olamadığımızı fark ediyoruz. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Ama gerçekten özellikle materyalist şeyler sizi gerçekten mutlu etmeyecek. Yani sadece elde ettiğiniz anda belki mutlu olursunuz ama daha sonrasında o mutluluk kalıcı olmaz. Bu yüzden mutluluğu kendi içinizde, kendi huzurunuzda bulmaya çalışın. Yani yolda mutlu olmaya çalışın. O yolu güzelleştirin ki gittiğiniz zaman hayal kırıklığına uğramayın. Yani o şeye ulaştığınız zaman bu kadar mıydı? Ben böyle beklememiştim. Daha mutlu olurum zannetmiştim gibi bir durumla karşılaşmayın.
Böyle bir mesaj alıyorum buradan. Yani mutluluğunuzu o ana bağlamayın. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama demiyor ki burada yani tamamen bırak peşinden gitmeyi hayalinin. Hayır, peşinden gitmelisiniz hayalinizin her halükarda ama bunu biraz daha yavaş tempoda yapabilirsiniz belki. Kendinizi yormadan, zorlamadan, tüketmeden yapmaya çalışın. Ve dengede kalmaya çalışın. Kendinizi her zaman merkeze alın. Yani başkalarının mutluluğu, başkalarının iyiliği için kendinizi yıpratmayın, heba etmeyin mesajı var burada. Biraz tekrardan nefes almayı unutmayın. Bakın hep yani nefes almayı unutuyormuşsunuz ve yani gerçekten kendinizi çok yoruyormuşsunuz gibi burada bir maratonu sokuyormuşsunuz gibi bir enerji var burada gerçekten de. Dinlenmeniz gerekiyor. Dinlenmeyi bilmeniz gerekiyor. Bugün böyle bir mesaj geldi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.